Herkese merhaba. Yeni bir haftada güncel mevzuat bilgilendirmesiyle Mentor Gümrük Müşavirliği olarak karşınızdayız. Kağıtsız ihracat uygulaması hakkında bir yazı yayınlandı. Gümrükler Genel Müdürlüğü'nce yayınlanan yazıda, kağıtsız ihracat uygulaması kapsamında işlem gören ihracat beyannameleri ile ilgili olarak bilgi sisteminde yapılan düzenlemelere ilişkin onaylanmış kişi statü belgesi sahibi firmalarca tescil edilen mavi hat kriterlerinde işlem gören ihracat beyannamelerinde bilgi sisteminde referans amaçlı olarak sistem tarafından istenen belgelerden yükümlüce beyan edilen dokümanlar kısmında beyan edilmiş olanların taranması şeklinde devreye alınacaktır. Yapılmış olan bu düzenlemelerin Ankara Gümrük Müdürlüğü'nde gerçekleştirilecek pilot uygulamasının 1.03.2021 tarihine alınmasına karar verildiği, uygulamanın seyri takip edilerek 1.04.2021 tarihinde tüm gümrük müdürlüklerine yaygınlaştırılmasının hedeflendiği belirtilmiştir. Gümrükler Genel Müdürlüğü transfer bildirim formu ile ilgili bir yazı yayınladı. 51.00 dahilde işleme rejimi ile 53.00 geçici ithalat rejim kodlu beyannamelerde transfer bildirim formu ID numarasının beyan edildiği hallerde eşyanın 4051 ve 4053 rejim kodu ile serbest dolaşıma giriş sırasında beyanın nasıl yapılacağı hakkında tereddütler yaşanmaktadır. Dahilde işleme ve geçici ithalat rejimi beyannamesinde 0887 belge koduyla transfer bildirim formu belge ID beyanı yapıldığı durumlarda eşyanın daha sonra katı ithalatının yapılmak istenmesi halinde serbest dolaşıma giriş rejimi beyannamesinin 44 nolu hanesinde mezkür eşyaya ait para transferinin yapıldığı transfer bildirim formu ID ile kullanıldığı geçici ithalat ve dahilde işleme rejimi beyannamelerine ilişkin bilgilere yer verilerek bu durumun tevsik edilmesi suretiyle peşin kağıt ortamı ödeme şekli ve 0105 belge koduyla beyanın yapılması mümkün bulunmaktadır. Dahilde işleme ya da geçici ithalat rejiminde ilk ID numaralarını kullandığımız için daha sonra serbest dolaşıma giriş rejiminde bu ID numaralarını maalesef ikinci kez kullanamıyoruz. Dolayısıyla bakanlıkta ID numaralarını kullanmak yerine peşin kağıt ortamı seçilerek ID numarasını da beyannamenin 44 numaralı hanesine yazılmasını yeterli görmüştür. Avizeler ve aydınlatma cihazları için uygulanan gözetim muafiyeti kaldırıldı. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile 9405 kitibinde yer alan avizeler ve aydınlatma cihazları için uygulanan bir gümrük beyannamesi kapsamında ilgili gümrük tarife pozisyonlarından brüt 50 kilogramdan daha az miktarlarda yapılacak olan ithalatlarda CIF kıymetine bakılmaksızın uygulanan gözetim uygulaması muafiyeti yürürlükten kaldırılmıştır.
Hoparlör ve hoparlör aksamlarının ithalatına ilişkin gözetim muafiyeti değiştirildi. 8515 GİTİB'inde yer alan hoparlör ve hoparlör aksamlarının ithalatına ilişkin olarak uygulanan gözetim uygulamasında daha önce bir beyanname kapsamı 25 kilogram ve 50 adet veya daha az miktarlarda yapılacak olan ithalatlar için sağlanan muafiyet değiştirilmiş. Şu andan itibaren 5 adet ve daha az miktarlarda yapılacak olan ithalatlar için CIF kıymetine bakılmaksızın ibaresi eklenmiştir. Görüldüğü üzere 25 kilogram ve 50 adet muafiyeti kaldırıldı. Yerine 5 adet veya daha az miktarlarda yapılacak olan ithalatlar için muafiyet tanındı. Voltmetre ve ampermetrelerin ithalatına ilişkin olarak uygulanan gözetim muafiyeti değiştirildi. Resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile 8505 31 29, 90 30 33 10, 90 0 ve 90 30 39 0 19 0 GİTİP'lerinde yer alan voltmetre ve ampermetrelerin ithalatına ilişkin olarak uygulanan 15 kilogram ve 50 adet veya daha az miktarlarda yapılacak olan ithalatlar için CIF kıymetine bakılmaksızın sağlanan gözetim uygulaması muafiyeti değiştirilerek 5 adet veya daha az miktarlarda yapılacak olan ithalatlar için CIF kıymetine bakılmaksızın şeklinde düzenlenmiştir. Burada da 15 kilogram ve 50 adet şartı kaldırılmış, 5 adet veya daha az miktarlar ibaresi eklenmiş. İthalatta gözetim uygulamasına ilişkin tebliğ 2013'e 1'de değişiklik yapıldı. Bu tebliğde de bir takım muafiyetlerin değiştirildiğini hep beraber göreceğiz. Aşağıda GİTİB'i ve isimleri belirtilen eşyaların CIF kıymeti 500 ABD dolarını geçmeyen ithalatında uygulanan gözetim muafiyeti ile ilgili değişiklik yapılmıştır. Bazı ürünler gözetim muafiyeti dışında kalmış olup bazı bulunan ürünlerin gözetim muafiyeti devam etmektedir. Bunlar nelermiş hep beraber bakalım. 9105 21'deki elektrikle çalışan duvar saatleri, 9609 10'daki kurşun kalem ve kurşun boya kalemleri, 9613 10 GİTİB'inde yer alan tekrar doldurulabilen gazlı cep çakmakları, yine aynı şekilde 9613'teki ateşleme sistemi elektrikli olan doldurulabilen gazlı cep çakmakları, yine 9613'teki diğer ateşleme sistemi olan doldurulabilir gazlı cep çakmaklarının ithalata ilişkin gözetim muafiyeti uygulanmasının dışında bırakılmıştır.
3921'deki plastikten levhalar, 8208'deki gıda sanayinde kullanılan mekanik cihazlara ait kesici bıçaklar, 8301'deki silindirli kapı kilitleri, yine 8301'deki soğuk hava depolarının kilitleri ve diğer silindirli kapı kilitleriyle kilitlerin aksamları ise ithalatında bir özet beyan veya tır karnesi ya da transit beyannamesi kapsamında CIF kıymeti 500 Amerikan dolarını geçmeyen ithalatlarının gözetim uygulamasından muaf tutulmaya da devam edilecektir. 9603 21 00 00 19 GİTİB'inde yer alan diş fırçalarının ithalatında ek mali yükümlülük şeklinde uygulanan korunma önleminden muafiyet sağlanması amacıyla açılan tarife kontenjanının kullanım usul ve esasları belirlendi. Tarife kontenjanı miktarı ek mali yükümlülüğün uygulandığı her bir dönemde anılan eşyanın bazı ülkeler ve gümrük bölgeleri menşeli olanları için toplam 6.289.963 adet olarak belirlenmiştir. Her bir ülke veya gümrük bölgesi menşeli eşya için bir dönemde verilecek tarife kontenjanı 2.096.654 adeti geçemez. Görüldüğü gibi bu uygulama 3 sene boyunca devam edilecek ve her seneye de eşit miktarda tarife kontenjanı ayrıldığını görüyoruz. Tarife kontenjanı taleplerine ilişkin başvurular Ticaret Bakanlığı internet sitesinde yer alan e-imza uygulamaları altındaki e-imza uygulamalarına giriş bölümünde bulunan ithalat belge işlemleri kısmında elektronik imza ile yapılacaktır. Bir ithal lisansında verilebilecek tarife kontenjanı miktarı 50.000 adeti geçemez. Bir ithal lisansı sadece bir ülke veya gümrük belgesi için düzenlenebilir. Bir başvuru sahibi adına yeni ithal lisansı düzenlenebilmesi için söz konusu başvuru sahibi adına en son tahsis edilen ithal lisansının belge tarihi üzerinden en az 15 gün geçmiş olması ve varsa bu tebliğ kapsamında daha önce düzenlenen ithal lisansı kapsamındaki eşyanın en az %80'inin ithalat işlemlerinin tamamlanmış olması gerekmektedir. Tarife kontenjanı açılan ülkelerin birkaç tanesini burada hep beraber görelim. Afganistan, Bangladeş, Brezilya, Çad, Gabon, Kamboçya, Kolombiya, Laos, Maldivler, Marshall Adaları, Solomon Adaları, Sudan ve birçok daha fazla ülkeyi de gördüğünüz gibi liste kapsamı içine aldıklarını görüyoruz.
Sağlık Bakanlığı'nın ön iznine tabi maddeler ve müstahzarlar listesi güncellendi. 2021'e 4 sayılı Sağlık Bakanlığı'nın özel iznine tabi maddelerinin ithalat denetimi tebliğinde yer alan ithali özel izne tabi maddeler ve müstahzarlar listesinden 2933 5995 0028 kitabında yer alan piperazinin diğer tuz ve türevleri çıkarılmıştır. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Verilen bilgilerin detaylarına ulaşmak için web sitemiz www.mentorgümrük.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz. Hepinize iyi haftalar dilerim.